Tanesi de bu idi diyebilirim. E, jeotermal sorulmuş arkadaşlar. Jeotermale bağlı e, sera ısıtmasının olduğu yerler şeklinde sorulmuş. Bir numara Ege'deydi, Kütahya çevresinde. Evet, kırıklı yapı jeotermal. İkinci numara ise Nevşehir, Kırşehir çevresindeydi. Belki şuradan yakalayabilirsiniz diye tahmin ettim. Kırşehir'de e, aynı zamanda ne var? Kentsel ısıtma var. Hatırlar mısınız? Jeotermalle kentsel ısıtma Kırşehir'de örnekleri var. Ankara'da örnekleri var. Dediğim noktadan işte orada jeotermali yakalamak lazım. E, bir diğeri Güneydoğu, diğeri de Doğu Karadeniz'di. Buralarda kırıklı yapı ve jeotermal olmaz. E, kırıklı yapı ve jeotermalin olduğu yerler Ege ve İç Anadolu'da Kırşehir çevresiydi. Buna bağlı bir adet soruydu diyebiliriz. Evet. Bir diğer sorumuz, artık sona doğru geldik. Bir madenin dağılışını vermiş bize. Harita üzerinde sadece noktalar atmış. Bu maden kimdir diye sormuş arkadaşlar. Ve madenin en çok yoğunlaştığı yerleri şöyle söyleyeyim size: Karadeniz bölgesi. Ben ne demiştim? İşte boksit görürseniz Akdeniz en fazla. İşte bakır görürseniz Karadeniz. Kastamonu, Küre, Artvin, Murgur, Rize, Çayeli hatırlar mısınız? Karadeniz'in madeni bakırdır diye yazdırmıştım size. Dolayısıyla bu Karadeniz'in madeni bakır. Dolayısıyla Karadeniz'in yoğun olduğu bir yerde bakırı düşünmemiz gerekir diyorum. kırk dördüncü sorumuz Doğu Ekspresi ile Kars'a doğru gidenler bu ara meşhur oldu diye herhalde Ankara'dan Kars'a doğru giderken Doğu Ekspresi ile hangi ile gitmeyiz diye sormuş. Arkadaşlar Doğu Ekspresi dediğimiz hat Kırıkkale üzerinden Yozgat'a, Ankara'dan çıktım Kırıkkale'den Yozgat'a, oradan Sivas'a, Sivas'tan Erzincan, Erzurum, Kars. Bu şekilde giden bir hat. Buradaki ilimiz ise Muş idi. Muş güneyde yer alır. Doğu Ekspresi'nden değil Güney Ekspresi. Orada Doğu Ekspresi'ni düşünemezsiniz. Evet, ovalardaki ekonomik faaliyetler demiş. E, genelde tarımdır. Ancak demiş bir ova e, tarım dışında kullanılmaktadır demiş. Genelde ne demiştik biz? Büyük şehirlere yakın e, gelişmiş bölgelerdeki ovalarda tarım dışı kullanım çok fazladır. Özellikle toprağın kirlenmesi noktasında söylediğim. Burada Erzincan Tercan Ovası'nı vermiş. Erzurum Pasinler, e, Burdur Tefenni Ovası, Kayseri Pınarbaşı ve Bursa İnegöl. Zaten burada en kirlenmiş olabileceğini düşündüğümüz kim olur? İnegöl şeklinde düşünebiliriz. Evet, e, toplamda on sekiz sorumuzun dağılışı bu şekildeydi. E, soru tipleri dediğim gibi biraz farklılaştığı için bu anlamda e, size değişik gelmiş olabilir. Ama e, hani müfredat dışılık dediğimiz, bu da olmaz sorulmamalı dediğimiz bir nokta e, yoktu. Ama şunu söyleyebilirim, biraz sanki netlerde bir düşüş olacak gibi genel anlamda hissediyorum. Ama herkese genel anlamda e, zorlaşmış gibi, zor gibi görünürse zaten herkes aynı oranda etkilenecek demektir. Burada ortalamanın hani herkesin çok iyi yapıp soruların çok basit olup on beş olmasıyla e, herkes açısından zorlayıcı olup da beş olması arasında hiç değişen bir şey yoktur.
Siz neyle karşılaştıysanız sizin e, beraberinizde aynı zamanda birlikte girdiğiniz rakip dediğimiz arkadaşlarımızla da aynı zaten durumu yaşıyorsunuz. Bu yüzden her ne kadar netlerimiz daha düşük gibi görünse de aslında e, o yine beklediğimiz puanlar aşağı yukarı gelecektir. E ne olacak? Puanlar biraz düşecek. Atamalar da daha düşük puanlarla bu anlamda yapılacak demektir. Herkese kolay gelip çok güzel yapılırsa bu sefer netler yükseldiğinde puanlar da yükseliyor. Sonuç olarak bu bir sıralama sınavıdır. Bu sıralama herkese aynı oranda zor geliyorsa sizin için de farklı bir şey olmayacaktır. Evet, ben yorumlarımı şöyle bir açayım sizlerden de. Ee, şöyle bir bakayım neler düşünüyorsunuz, neler diyorsunuz. Sonra da artık bu değerlendirmemizden sonra Allah hakkınızda hayırlısını versin diyorum arkadaşlar. Önümüzdeki hafta Ö A B T'ye girecek arkadaşlar açısından da e, şimdiden başarılar dileyim. İnşallah oradaki kısmınızı e, daha güzel e, yaparsınız. Ha, Körfez sorusu vardı. Çok özür. Evet, e, Kevser çok teşekkürler. Körfez sorusu da şuydu. Balı, şeyden, e, Bozcaada'dan yola çıkıyoruz. Kuşadası'na kadar iniyoruz. Yol boyunca hangi körfezleri görürüz diye İzmir, Çandarlı ve Edremit körfezleriydi. Yani aslında e, diğer seçeneklere baktığımızda diğerlerinden de çıkarabiliriz. Saros olmaz hocam çünkü Saros kuzeydedir. Yani sen Gökçeada, Bozcaada'dan aşağıya iniyorsan e, bunlar oranın kuzeyinde. Heh. Dolayısıyla da böyle bir e, sorumuz da var idi. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar canımızı artık yani şöyle canınız sıkılmışsa tabii inşallah güzel geçen arkadaşlarımız da vardır. Ee, genel anlamda dediğim gibi zorlanıldı denilen bir noktada herkese bu zor gibi ise e, değişik olmasından kaynaklı bence bir e, sıkıntı var. Ama ben dediğim gibi hani müfredat dışılık görmedim. Sınavı da hocam şöyle bir genel olarak coğrafyada e, nasıldı derseniz bence orta zorlukta dediğimiz e, yani ne çok kolay kolay ne zor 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 yapılamayacak dediğimiz gibi bir e, sınavdı. Şöyle bundan sonra demek ki bizler de e, sizler açısından arkadaşlar hem anlatımlarımızda hem yayınlarımızda e, bu e, biraz değişik dediğimiz soru tiplerine yönelik ne yapacağız? Ona göre önlemlerimizi alacağız. Sizler de bundan sonrasına çalışacak olanlar açısından söylüyorum. İnşallah bu sene giren herkesin e, rahat bir şekilde atandığını görürüz. Tabii bu tamamen alımlara da bağlı bir durum açıkçası. Evet. iki bin yirmi dört için yeni çalışmalar olacak arkadaşlar. Ee, evet sınavla ilgili dediğim gibi çok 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 böyle yandık bittik kül olduk denilen bir gün idi. Şu an suratımdan da belki anlaşıldığı üzere e, tamamen e, kavrulduk. Kavrulduk resmen, Yozgat diliyle börtlendik derler bizim orada. İyice yandık kavrulduk. Evet, küçükbaş sorusu yani gayet açık. Step, bozkır, e, küçükbaş bozkır bağlantısı. E çayır olsa büyükbaş düşünürsün. İşte bana bitki çeşitliliği, ormancılık deseydi, hani orman alanlarında yapılan faaliyet deseydi, bitki çeşitliliği deseydi arıcılık düşünürdüm gibi. Dolayısıyla oradaki step ve bozkır.
Evet, şimdi arkadaşlar madem öyle o halde e, ben sizlere yavaş yavaş e, veda edeyim. Sizler e, sonuçlarınıza şöyle bir bakarsınız, netlerinizi bir hesaplarsınız. Dediğim gibi hakkınızda hayırlısı olsun. E, İnşallah en güzel sonuçları almanız temennisiyle kendinize çok çok iyi bakın. E, bir diğer videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ben bunu kaydediyorum. E, sonra döner döner katılan arkadaşlar, yakalayamayanlar tekrardan bakarlar. Ee, dediğim gibi çok geçmiş olsun. Dinlenin. Ee, ister istemez insan tabii e, bakıyor. Ama dediğim gibi artık olan oldu. Hakkımızda hayırlısı. Helal herkese selam olsun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça